Umut K ve L bölgelerini inceleyerek aşağıdaki bilgilere ulaşır. K bölgesi ve L bölgesinin özellikleri burada verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. K bölgesinin biyoçeşitliliği L bölgesinden fazladır diyor. Bakıyoruz şimdi K bölgesinde elli çeşit hayvan var, kırk çeşit bitki var. L bölgesinde on çeşit bitki var, sekiz çeşit hayvan var. Evet, bu doğrudur diyebiliriz. K bölgesinde biyoçeşitlilik fazladır. K L bölgelerinde aynı tür hayvanlar bulunabilir diyor. Evet, burada sekiz çeşit hayvan, burada elli çeşit hayvan var. Bunlar aynı tür olabilir, olma ihtimali vardır. Ee, uygun yaşam alanları sadece hayvanları e, olumlu etkiler demiş. E, baktığımız zaman e, bitkileri de olumlu etkilediğini görüyoruz. Çünkü bitki sayısı nedir? Gördüğünüz gibi kırk e, çeşittir. Yani burada on çeşit bitki var. Yani burada yıl boyunca yağışlı olması K bölgesinin, e, L bölgesinin kurak olması sadece bitki değil, bitki ve hayvanları ne yapıyor? Olumlu etkiliyor çocuklar. Burada sadece hayvanlar demiş. O yüzden nedir? E, bu yanlıştır. Ortamda suyun yeterli miktarda bulunması canlı çeşitliliğini arttırabilir demiş. Evet. E, çünkü bakın burada yağış var. Yağış olan bölgede gördüğünüz gibi e, nedir? Canlı çeşitliliği oldukça fazladır. O yüzden e, suyun olması ne yapar? Canlı çeşitliliğini arttırabilir. Bu da doğrudur. Cevabımız ne olur o zaman? C seçeneği olur. Türkiye'de Ankara ilinde belirli bir sınır içerisinde yaşayan K L M e, canlılarının bin dokuz yüz elli yılı ve iki bin on yılı içerisindeki yaşam alanları aşağıda gösterilmiştir diyor. Burası bin dokuz yüz elli yılı, burası iki bin on yılı. K L M canlıların yıllar içerisindeki yaşam alanlarında meydana gelen değişiklikle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. E, yaşam alanlarına baktığımız zaman e, L canlısının yaşam alanı e, bir azaldığını, K canlısının yaşam alanının azaldığını, M canlısının ise yaşam alanının tamamen e, bittiğini burada görüyoruz. E, canlıların yaşam alanlarının azalması nedeni ormanlık alanların inşaat sektörüne açılarak konut inşa edilmesi olabilir demiş. Evet, yani nüfusun artması dolayısıyla e, konut yapımı bu canlıların azalmasına neden olmuş olabilir. M canlısı ortamdan tamamen yok olmuştur e, ve M canlısının tamamen ortamdan yok olması diğer canlıların sayısının artmasını sağlamıştır diyor. Bakıyoruz M canlısı e, tamam yok olmuş ama e, bunun yok olması diğer canlıların artmasını sağlamış mı? Hayır. Diğer canlılar da azalmış. Görüyorsunuz K ve L e, canlılardan ne olmuş? Azalmıştır. O yüzden artmasını sağlamamıştır. Bu yanlış. E, M canlısının bir su kuşu türü olması ve sulak alanların kurutulup tarım e, alanlarına çevrilmesi canlının ortamdan yok olmasına neden olmuş olabilir. Eğer bir su kuşuysa e, ve burası da e, kurutulup tarım alanlarına çevrildiyse ne yapılmış olabilir? E, bu şekilde olmuş olabilir.
K L M canlıların dünya üzerinde sadece bu bölgede yaşıyorlarsa M canlısının nesli tükenmiş canlılar kategorisinde yer almaktadır diyor. Eğer bu M canlısı başka dünyada hiçbir yerde yoksa ve sadece burada yaşıyorsa o zaman e, nesli tükenmiş canlılar arasına yazabiliriz M canlısını çocuklar. Bu da doğrudur. E, cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Ela farklı türde balıklar bulunan akvaryuma e, yeni aldığı iki adet kırmızı balığı eklemiştir. Balığı e, ekledikten sonra akvaryumdaki balık sayılarının zamanla değiştiğini fark etmiştir. E, buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. Bakalım. Akvaryumda canlı sayısı zamanla artarken biyoçeşitlilik azalmıştır diyor. Bakıyoruz. E, buradaki e, canlı tür çeşitlerine bakacak olursak bir tane turuncu balık var, bir tane sarı, e, bir tane mavi, bir tane de kırmızı. Nedir? Dört çeşit balık var. En son duruma bakacak olursak bir, iki, üç çeşit kaldığını görüyoruz. Yani biyoçeşitlilik azalmış, canlı sayısı artmasına rağmen e, nedir? Bu doğrudur diyebiliriz. Kırmızı balık türünün akvaryuma eklenmesinden en fazla mavi balık etkilenmiştir diyor. Bakalım. Burada görüyorsunuz e, nedir? E, iki tane mavi balık var. Sonra bire düşüyor. Sonra ne oluyor? E, sayısı e, bitiyor. Demek ki en fazla mavi balık etkilenmiştir diyebiliriz. Bakın sarı balıklardan bir tanesi duruyor ve turuncu balıkları hiç etkilememiş. O yüzden bu da doğrudur diyebilirim. Akvaryumda kırmızı balık e, sayısının artması bütün balık türlerinin sayısını etkilemiştir diyor. Evet, kırmızı balıklar e, ne yapmıştı? Sarı balıkları etkilemiş. Bakın e, maviyi de etkilemiş ama turuncuları, yani şuradaki turuncuları etkilememiştir çocuklar. Çünkü bak turuncu sayısı hep e, her zaman gördüğünüz gibi aynı kalmıştır. Yani e, yedi tane e, turuncu balık, burada da yedi tane var. yedi tane. Yani hepsinde turuncu balık yedi tanedir. Onu etkilememiştir. O yüzden buna e, doğru diyemeyiz. E, bir ve iki doğru olur o zaman. Cevabımız B seçeneği olur. Ülkemizde e, bulunmakta olan e, flamingo ve dik kuyruk ördeği ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. E, nesli tükenmiş canlılar sonradan çoğaltılabilir demiş. Çocuklar, nesli tükendiyse bir canlının e, artık sonradan çoğaltma diye bir şansımız olmaz. Çünkü nesli tükenmiş demek dünyada hiç yok demektir. Hiç olmayan bir şeyi tekrar çoğaltılamaz çocuklar. Biz buna ne yapamayız? Ulaşılamayız. E, doğal etkenler e, canlıların yaşam alanını ne yapar? Olumsuz etkileyebilir demiş. Bakalım şimdi ülkemizde bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra sayısı, e, sayıca hızla azalmıştır diyor. Doğal e, nedenlerden e, kaynaklanan kuraklık tehdidi altındaki deltalarda sayısı hızla azalmaktadır. Bakın doğal nedenler ne yapmış? Burada olumsuz etkilemiş. Doğrudur. E, tarımdaki yanlış uygulamalar canlıların neslinin tükenmesini hızlandırabilir demiş. E, şurada flamingolarda da gördüğünüz gibi bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de on iki bin civarında olan flamingo sayısı yanlış tarım uygulamalarıyla beş bine kadar düşmüştür diyor. Demek ki bu da nedir? Doğrudur. E, gerekli önlemlerin alınması bazı türlerin nesillerini, e, neslinin tükenmesini önleyebilir demiş.
Yapılan çalışmalarla sayılarının artırılması, nesillerinin devam etmesi sağlanmaya çalışılmaktadır diyor. Evet, önlem alınırsa, e, çalışmalar yapılırsa ne yapabilir? E, bunların nesillerinin tükenmesi önlenebilir. Cevabımız A seçeneği olur.